Şimdi Emre Bey, bu sizin kız arkadaşınız. Siz takılıyorsunuz. Sizi magazin görüntüleyecek. Şeyde televizyonda seyredecek. Kalem itecek. Siz barda eğleniyorsunuz. Güzel bir müzik çalıyor. Çal müziği.
Bara bak.
Evet. Arkadaşım süt sağ.
Ben kendimden mi?
Evet. Arkadaşım. Ön... Önünde sarı kız var.
Hadi yönetmenim ya. Oo.
Önünde sarı kız var. Sütü sağsana. İçeri denk getir.
Hangisi bunlardan?
Arkadaşım hepsi, çabuk ol. Bir yandan da televizyon seyrediyorsun.
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun sen orada?
Bakıyor en güzel hangisi onu.
Arkadaşım hepsinden biraz sık.
Bitti bitti.
Ne yapıyorsunuz siz? Emre Bey.
Dans edin.
Hayır, o kadar dans. Emre Bey, şimdi kız dans olayına girmeden önce sizden etkilenmesi lazım.
Ben ilk görüşte etkilendim.
O etkilenmese koşarak gelmezdi oradan diye düşünüyorum.
Kestik. Arkadaşım. Arkadaşım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bu doldu da ziyan olmasın.
Arkadaş.